Oo bak vurdum, ilk atışta vurdum, gördün mü Berkay? Bir daha çekeyim. İlk atışta vurdum Berkay.
Ya.
Bak bir daha vurdum Berkay, gördün mü?
Hadi ya.
Bak bak.
Hadi ya.
Bak bak bir daha vurdum. <laughs> Bir daha vurdum.
O benim benim.
<laughs> Tamam senin Berkay, biliyorum bak ateş ederim bak, ayağından vururum seni. <laughs>
Tabanca aldık arkadaşlar. Ben söyleyeyim, ben söyleyeyim.
Arkadaşlar şimdi bu yirmi yedi metreye kadar fırlattığını söylüyor. Yani burada görüyorsanız yirmi yedi metreye kadar fırlatabildiğini söylüyor. altı tane mermisi var.
Merhabalar arkadaşlar.
Ve şu anda an itibariyle Carrefour'da indirimde fiyatları.
Ben, ben söyleyeyim. Söyleyeyim. Sonunda nasıl biliyorsunuz söyleyeyim.
elli liraya aldık. Normal fiyatı seksen dokuz liraymış.
Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim. Bir dakika bantları.
Aa, gerçekten iyi bir şeye benziyor yani.
Bantları açıyorum. Bantlar. Bantları.
Aç babacığım bantlarını.
Bantlar nerede? Bantlar nerede?
Babam bir saniye bak. Burada şey var. Hani bozuk çıkar. Şimdi kutuyu düzgün açalım da Berkay. Bozuk çıkarsa geriye iade ederiz. Yenisini alırız. Uzun uğraşlar sonucunda kutuyu açtık.
Bunu açın, bunu da, bunu da, bunu da.
Şöyle sekiz tane içinden yumuşak mermi çıkıyor. Ondan sonra şöyle e, hedef hedef şişeler koymuşlar. Şöyle gördüğünüz gibi kola kutusuna benziyor aynı.
Baba.
Bir de şöyle tabancası var.
Aç, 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 aç.
Şöyle altın mermili.
Baba açsana. Bunu da aç.
Tamam onu da açacağım babacığım, bir saniye. Sen aç. Aç çıkart bakalım, mermilerini takalım. Ay, onu da mı açamadım? Tabanca bozuk çıkarsa geri almazlar Berkay. Kutuyu parçaladık çünkü. Tak babacığım, onu da tak.
Söylüyorum.
Bir tane kaldı, onu da tak. Hepsini şimdi test edelim. Sen burasını çekebiliyor musun bunu?
Hayır.
Çek bakayım bir. Tut tabancayı. Heh, çek. Bana ateş etme. Berkay bana ateş etme. Ateş et bakayım nasıl gidiyor. Oo, gerçekten çok uzağa ateş ediyor bu. Berkay.
Ne ateşi değil mi?
Çok uzağa ateş ediyor. Dur masamızı kuralım. Masamıza hedefleri koyalım. Onun üstüne ateş edelim. Olur mu? Hedefleri koyalım. Onun üstüne ateş edelim. Oo, ta odanın öbür ucuna gidiyor ya. Ateş et bakayım nereye gidiyor? Oo, felaket hızlı ve çok güzel ateş ediyor. Yani beğendim. Harikaymış. Anam Berkay nereye ateş ediyor? Dur bakayım bir. <laughs> Şişelere ateş edelim. Dur şişeyi koyalım Berkay. Hedefimizi koyalım. Ah. Evet arkadaşlar, masayı tanıyorsunuz zaten. Her zaman çekimlerde kullandığımız masamız. Şimdi üstüne bir tane Nerf'ün verdiği Hedefi koyduk. Berkay bir atış testi yapalım bakalım. Getir. İlk baban ateş etsin ama. Bana ver de ilk ben ateş edeyim. Uzaktan ateş edeceksin babacığım. Oradan ateş etmenin bir anlamı yok. Gel mesafesine bakacağız. Bana ateş etme sakın, çok sert geliyor. Hayır, hayır sakın bana ateş etme Berkay. Ateş etme sakın bana Berkay. Çok kız. Allah! Berkay. Sakın bana ateş etme babacığım. Oo bak vurdum. İlk atışta vurdum. Gördün mü Berkay? Bir daha çekeyim. İlk atışta vurdum Berkay.
Ya.
Bak bir daha vurdum Berkay, gördün mü?
Hadi ya.
Bak bak.
Hadi ya.
Bak bak bir daha vurdum. <laughs> Bir daha vurdum.
O benim benim.
<laughs> Tamam senin Berkay, biliyorum bak ateş ederim bak ayağından vururum seni. <laughs> Çek bunu şimdi, çek. Çek böyle. Mermi geldi mi? Geldi. Ben şimdi hedefi yerleştireyim, sen ateş et. Ben buradan çekeyim, al. Ama bunu bunu vuracaksın. Bunu vuracaksın. Vur. Çekmemişsin. <laughs> Berkay çekmeden ateş etmeye çalışıyor. <laughs> Ay. <laughs> Berkay buradan da vuramadın. Vuramadın Berkay. Çek. Oo. Oradan ben de vururum ya. Oradan bebek de vurur oğlum. Bebek de vurur oradan. Önemli olan uzaktan vurabilmek. Oo vurdum. Bir daha vuracağım. Bir daha vurdum. Berkay gördün mü? Acele edin, alın indirimi bitmeden. Ama gerçekten güzelmiş. Yani ben çok beğendim.
Sıkar, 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 sıkar.
Yani en az Nerf kadar güzel. Atışları falan güzel yani.
Sıkar, sıkar, sıksana.
Almak istiyorsanız acele edin.
Sıksana.
Berkay sen beğendin mi tabancayı? Güzel ateş ediyor mu?
Beğendim.
Tamam. Sen beğendiysen sorun yok o zaman.
Güzel mi?
Arkadaşlarına bay bay de.
Biliyor mu?
Arkadaşlarına bay bay de.
Bay bay.
Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videolarımıza beğen yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Berkay da size el sallıyor şimdi. Berkay hadi bakalım babacığım. Arkadaşlarına el salla.
Bay bay.
Bay bay.